Ölmeden önce sen ne yapmak isterdin? Ben mesela Galata Kulesi'ne çıkıp bütün İstanbul'u seyretmek isterdim. Aşık olmak, bir filmin esas kızı olmak. Ya daha sayayım mı?
Eğer istersen bütün hayallerine bir gecede kavuşabilirsin.
Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Hayır.
Kız attın ya be.
Ne?
Hayır hiç yapmazdın da ondan sorarım.
Ben de seninle balığa gelebilir miyim?
Hayır dedim.
Ya vallahi bak yanımda sıkılmazsın. Fıkra bilirim, şiir okurum, termodinamiği anlatırım.
Ya arkadaş sessiz sakin bir hayatım vardı benim.
Aşka içelim.
Darısı başına.
Ah avukat. Nasıl gidiyor baharatçı dükkanı?
Ne iş yaparsın sen delikanlı?
Nuri dolma.
Doydum.
Baba elim.
Doydum kızım.
Dolma Nuri.
Sen sevdiğin kadını bile elinden ben aldım.
Aşık mısın sen hala ona?
Sen benim hayatıma niye karışıyorsun bu kadar?
Yanından ayrılmak zor olsa da gitmek zorundayım. Daha şimdiden seni çok özledim.
Benden öyle kolay kurtulabileceğini mi sandın sen?
Ben aşık oldum biliyor musun?
Ben senin hep yanındayım. Yeter ki sen beni bırakma.
Gitme adamım, ben sensiz ne yaparım? İnatçı.
Çekimleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan ve Gizem Karaca'yla Barış Kılıç'ı buluşturan Seni Seviyorum Adamım filminin galası Merit Kristal Cove Otel'de gerçekleştirildi. Merit Kristal Cove Otel Genel Müdürü Ercan Turhan, film gösterimi öncesi yaptığı konuşmada turizmde tanıtım konusunda yaşanan sıkıntılara değindi.
Kıbrıs dünyanın en güzel adalarından birisi. Ama maalesef bu adada birçok sıkıntıyla mücadele ediyoruz. Adamızın ekonomisinin en büyük iki bileşeni turizm ve eğitim. Turizmin en önemli bileşenleri ise ulaşım ve tanıtım. Bugün maalesef adamızı yeteri kadar tanıtamıyoruz.
Turhan, medyanın turizm tanıtımına büyük katkısı olduğunu sözlerine ekledi.
Medyanın turizm tanıtımındaki yerini geçmişteki tecrübelerimle Türkiye'mizin güzel köşesi Kapadokya'da bulunduğum sürece orada çekilen bir dizide bir dizinin bir bölgeye ne kadar bir katma değer yarattığını müşahede etme şansına sahip oldum. Aynı şekilde uluslararası boyutta baktığınızda Mısır'da onlarca turist öldürüldükten sonra Mısır turizmi dibe vurması gerekirken birdenbire top seviyeye çıktı. Hepimizin kütüphanelerine Ramses serileri girdi. Demek ki medyanın turizm tanıtımına çok büyük katkısı var. O yüzden ben bu filmde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizim de azıcık bir bu çorbada tuzumuz olursa çok mutluyum. Tanınmayan ülkenin tanıtımına büyük bir katkı sağlayacağına inandığım bu filmde devlet protokolü de gözlerim aramadı değil. Hoş geldiniz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Basının karşısına geçen ünlü isimlerse filmin başarılı olacağından emin olduklarını söylediler.
İlk defa bu kadar heyecanlanıyorum. 7. filmim. Esasında konuşmayı bilen adamım. Herhalde sadece seni seviyorum adamım diyebiliyorum artık.
Benim ilk sinema filmim ve ilk defa Kıbrıs'a geldim sinema filmi için. Bana uğurlu geldiğine inanıyorum. İnşallah seyirciler de filmimizi sever. Çok güzel, çok keyifli bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz.
Bir filmin çok iyi olması için bütün bileşenler bence bu filmde vardı. Öncelikle senaryomuz çok naif, keyifli, narin, güzel bir senaryoydu. Sonrasında yönetmenimiz ve oyuncu kadromuz çok başarılıydı. Sağ olsun yapımcımız çok iyi şartlarda bu filmi çıkarmamıza yardımcı oldu. Şansı bol olsun.
Diyalog Magazin'e özel açıklamalarda bulunan filmin başrol oyuncusu Barış Kılıç, filmi izledikten sonraki hislerini paylaştı.
Ben bu filmden ne anladım diye kendime sorduğumda, ya insan hayatı çok enteresan. Yani bazı şeyler günün ortasında, günün yorgunluğuyla ya da haftanın yorgunluğuyla insanlar tarafından çok fazla hissedilmiyor. Nasıl bir hayat yaşıyorum? Neyin içindeyim? Amacım ne? Yani belki çok para kazanıyorsunuzdur yaptığınız işten dolayı. Belki mesleki anlamda çok tatmin oluyorsunuzdur. Ama hayatın o yorgunluğunu baş başa kaldığınızda bir kere de olsa kendinize sormalısınız bence. Yani hele ki artık orta yaşa gelmiş, hani iyi kötü hayatını devam ettirme şansı olan insanlar bu soruyu sorduklarında bence bu filmdeki işte o Berk'in hayalini belki de gerçekleştirebilirler. Ama işte diyorum ya, hayat acayip bir şey. Yani en sakin, en dingin zamanınızda sizi öyle bir şeyler yakalıyor ki, öyle bir şeyler zehirliyor ki hani o dinginliğin içinden bir anda bambaşka bir şeye dönüşmek durumunda kalıyorsunuz. Buna artık kararını vermek sizden de çıkıyor. Yani öyle bir insanla karşılaşıyorsunuz ki.
Çekimleri Kıbrıs'ta tamamlanan filmin galasında film oyuncuları hep birlikte pasta kesip şarkı söyledi.
Gel oğlum. Flaşın geliyor, gel geri.
Merit Kristal Cove Otel'de organizasyondaki başarısıyla takdir topladı.